Herkese merhaba, ben İrem Erten. Bugünkü konumuz Bitcoin ile ödeme kabul eden Virgin Galactic üzerine. Teorik uzay seyahati kulübü Virgin Galactic'in Bitcoin ile ödeme kabul ettiğini biliyor muydunuz? İngiliz milyarder Sir Richard Branson tarafından kurulmuş Virgin grubuna dahil bir şirket olan Virgin Galactic'in amacı ticari uzay yolculuğu seferleri düzenlemek. Milyarder girişimci Sir Richard Branson, CNBC'nin Squawk Box programında yaptığı açıklamada ticari uzay uçuşu girişiminin ödeme olarak Bitcoin'i kabul edeceğini duyurdu. Ayrıca konuşması sırasında Bitcoin'i yeni ve heyecan verici bir para birimi olarak tanımladı. Branson, CNBC röportajından önce ise bir tweet attı. Tweette CNBC'yi ve Virgin Galactic'i etiketleyerek "Bitcoin'lerinizi harcamak ister misiniz? Uzay biletine ne dersiniz? Bugün bu konu canlı olarak tartışılacak" dedi. Skype üzerinden canlı yayına bağlanan Branson konuyla ilgili şu sözleri söyledi. Cesur bir girişimci teknolojisi olan Virgin Galactic bir devrime öncülük ediyor. Yeni bir para birimi icat etmek söz konusu olduğunda Bitcoin de aynı şeyi yapıyor. Bitcoin normal para birimlerinin aksine daha fazla güven veriyor. İnanıyorum ki Bitcoin ileride bugünkü fiyatından daha yüksek bir yere yerleşecek. Virgin Galactic Hawaii'deki bir uçuş görevlisinden Bitcoin'in ilk satın alımını gerçekleştirdi bile. 2014'ün Ocak ayında Bitcoin milyarderi Tyler ve Cameron Winklevoss kardeşler de Virgin Galactic'te uzayın sınırına seyahat etmek için birer bilet satın aldı. Winklevoss kardeşlerin yanı sıra ünlü aktör Leonardo DiCaprio ve pop şarkıcısı Justin Bieber da Virgin Galactic'le uzaya gidebilmek için bilet satın aldı. Bazı Virgin Galactic bilet sahipleri 90 dakikalık bu yolculuk için 14 yıldan fazla bir süredir bekliyor. Bu gezide yolcular birkaç dakikalığına yerçekimsiz ortamı deneyimleyecek ve dünyayı uzaydan görebilecekler. Bir sonraki Bunları Biliyor Muydunuz bölümünde görüşmek üzere. Kanala abone olup bizi takip etmeyi unutmayın.